Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarınız yok ama Python öğrenmek mi istiyorsunuz? Hiç sorun değil. Bugün size telefonunuzdan Python kodları yazıp çalıştırabileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Bu uygulama sayesinde kod yazmaya hemen başlayabilirsiniz. Örneğin, ekranda gördüğünüz kodda time kütüphanesini ekliyorum. Bu kütüphane sayesinde zamana bağlı işlemler yapabiliyorum. Ardından, ekrana bir saniye aralıklarla on defa merhaba yazdıracak bir kod yazıyorum. Kodu çalıştırdığımda sonucu anında görebiliyorum. Öğrenmeye başlamak için harika bir yol. En güzel yanı, tamamen telefon üzerinden çalıştığı için bir bilgisayara ihtiyaç duymamanız. Python öğrenmek için sadece telefonunuz yeterli. İster temel dersler için kullanın, ister kendi küçük projelerinizi yapın, her şey elinizin altında. Kod yazmak size zor geliyorsa, telefonunuza bir klavye ve fare bağlayarak daha rahat bir deneyim de yaşayabilirsiniz. Haydi, şimdi öğrenmeye başlayın ve Python dünyasına adım atın.